Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size bir su falı bakacağım. Allah'ın izniyle niyetinizi tutacağım. Ve geneldir, herkes için geçerlidir. Kim izliyorsan onun olsun. Ve takip eden, beğenen, abone olanlara, abonelarıma özel. Ve Falcı Anne üçe destek verin arkadaşlar. Falcı Anne YouTube'da. YouTube'da destek verin. Başka yere demiyorum. Teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun sizde. Bu fal, bu su falı hepinizin niyetidir. Bismillahirrahmanirrahim. Geneldir, herkes için geçerli olsun. Ve niyetinizi tutuyorum bu suya. Sudan, havadan, ateşten, topraktan oluşmuşuz. Adem'den olduk, havadan doğduk, topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Bakalım hayatımızın, geleceğimizin, herkesin izlediğin kişi her zaman daim olsun neler var. Yorumlamaya başlayacağız Allah'ın izniyle ve şimdi yorumluyoruz. Su falı zaten çok daha berrak ve yüzde doksan beş millet benden bunu istiyor. Bazı sözler size çok ağır gelmiş ama içinden bir fırtına var. Hep güçlü görünmek zorunda kalmışsın ama kalbin defalarda kırılmış, parçalanmış. Bir yol var, bir yol karanlıktır, geçmişteki sorunlardır canım. Sanki yürüyorsun ama zorlanıyorsun çünkü kimse olmadan kendini tek başına sanki ilerliyorsun. Omuzundan büyük bir yük var ama gene yavaşlamışsınız ama gene devam ediyorsun arkadaşlar ve her şeyi adım atmaya devam ediyorsunuz. Burada sanki bir defter var. Bu defter yanmış gibi görünüyor. Bu yarım kalmış hayalinizdir arkadaşlar. Hayal kalmış bir simgedir yani. Hep yani istediğin bir şey yapmak istedin, yapmadın. Konuşmak istedin, konuşamadın. Her şeyi sanki bu sayfada saklı ama o defterin hala bu sayfalar duruyor. Bu yeniden fırsatlar önünüze gelecek gösteriyor ve buradan da bir evin içinden kavgalar, anlaşmazlıklar, size ağır sözler söylenmiş ve bunu delalet ediyor. Bir de buradan bir gerçekten sanki sıfıra dağılmış, üzülmüşsünüz. Aile içinden bir paylaşmamış bir sevgidir ve destek verilmemiş size. Gene de hala ayaktasın. Hala toparlanma gücü sizde var.
Bir de bu suyun içinden, bir de bir yıllardır sırtından yükü çalışmışsın, taşınmışsın. Sanki bazı kırık sözler kalmış sizde. Ağır sorumluluklar kalmış ama bir amacım var. Bir yeni, bir sanki yenilenecek, kendin yolunu seçeceksin ve yenileneceksin. Artık sana ait olmayan ve o yükleri geride bırakacaksın, yeni sayfana bakacaksın. Sanki başka bir köşeden bakıyorsun ve sanki de denizin dalgasının ortasından yalnız kalıyorsun. Bu yalnızlığın anlatıyor. Ve sanki çok e, zaman istediğin kişi yanında olmamış. Dar günden olmamış. Sen sabır etmişsin, yorulmuşsun. Sanki batacak gibi oluyorsun ama hala suyun üstünden duruyorsun. Çünkü içinden batmayan bir güç var. Sonunda bir de bir ışık da görünüyor. Ve Allah'ın sana gönderdiği bir işaret var. Allah'ın izniyle ne kadar kırılmış da olsan yani kapıların açılıyor ve kalbin kapısı da açılıyor ve biraz e, umudum var. O umutlar yeşillenecek ve Allah'ın izniyle ve yıllardır susmuşsun ve çok acılar söylemişsin canım. Canım çok fazla düşünüyorsun. Hiçbir şey içinden gelmiyor. Sürekli bir şeyler düşünüyorsun nedense. Bir çalışmak için çalışıyorsun, aç kal. Sanki diyorsun ki aç kalmamak için de mecbur çalışmak zorundayım. Ve sanki aşırı derece duyguları karışık ve ayrılıklar, kopukluklar ve huzursuzluklar ve şeyi değişikliği ve hayatında kişi, kişiden uzaklaşma. Baya yorulmuş bir hayat yaşıyorsun canım. Diyorsun ki ben bu hayattan ne yaptım? Neden böyle ilişkim düz gitmiyor? Neden maddi durumum düz gitmiyor? Ve bir şey toparlayamıyorum ve nasıl toparlayacağım düşünüyorsun arkadaşlar. Yani sürekli git gel içindesin. Bir şey toparlanmak istiyorsun. Dün dolaş aynı yerdesiniz. Nedense üçüncü kişiler sanki enerjiniz var. Aşkla alakalı bir güzel adımlar atmak istiyorsun. Gizli kapaklı üçüncü kişiler de vardır.
Boşanma durumu olabilir, ayrılık durumu olabilir, üçüncü kişiler hayatınızdan çıkmış olabilir, e, girecek olabilir. Bu durumla alakalı sanki bir karada iki derede kalmışsınız gibi. Bu durumla alakalı haber beklendi, beklendiğin kişi haber gelecek. Ve sizi engel ettiğin kişi engelini kaldıracak. Ama dönüp dolaşıyorsun. Çünkü bu kişi cesaretsiz. Her şeyi söylüyor, söylüyor ama yok. Yani cesareti siz tek kalıyorsun ve ilişki tek başına yaşıyorsun. Ve bu kişi A, D, Z harfi bu kişiden bir haber alıyorsun. Bu haber sizi mutlu edecek ve sanki bir ay döneminde bir şey kabul etmek istemiyorsun gibi biliyorsun. Yani bir de buradan gerçekten artık yoruldu, koştun, çok böyle aşk durumu sizin yüzünüze gülmemiş. Sanki mahaneler karşıdaki hayatıyla sizi yoruyor. Artık siz de yolunuza bakacaksın buradan gördüğüm kadar. Onun için her şey yapmışsın, fedakarlık yapmışsın, her şey karşına çıkmışsın, her yol denemişsin ama gel gelelim bu kişi ben böyle biraz daha sabır e, sıkıntılarım var, seni bekletiyor, maddi kayıp içindeyim vesaire vesaire söylüyor. Bunun haber beklendiğin kişi yani engeller olan yani biraz zor, ciddi, çünkü Allah'ın izniyle e, yani Allah'ın izniyle olur gibi. Canım bir kişi sana güveniyor, sadakat de biliyor, sevdiğini biliyor ve buradan da duygularında hızlı doğru söylüyor. Ani çıkışlar yapabilir. Burada ve sanki birbirine değer vereceksiniz ve uzun süredir sizinle bir ilişki yapmak istiyor bu kimse, biliyorsun. Diyor ki bir kişi. Bir de burada sanki bir mahkeme görünüyor. Bir işiniz mahkemede olabilir. Bir de bir müjde gelecek sanki cezaevinde bir müjde var. Ya da adalet tecelli olur ya da hakkınızı alırsın ya da haksızlığa uğramışsın ya da sizi üzdüğün kişi var. Ama onlar cezasını çekecek arkadaşlar.
Size bir yolculuk gözüküyor. Uzun bir yolcu, uzun bir yolculuk ve yurt dışı ya da şehir dışı olabilir. Bir mecbur gideceksin. Geleceğin için adımlar atacaksın. Güzel bir yolculuk olacak ama aynı sanki bir hala biri sizin canınızı yakıyor. Bu fedakarlık sanki boşun olabilir. Kıymet ya da değer vermeyebilir. Sizi yarı yolda da bırakabilir. Biraz dikkatli olun. Bir de buradan bir de bir gördüğüm kadar bu kişi hayatınızdaki kişi amacı ne? Kız gizli saklı bazı şeyler yapıyor. Acaba hayırdır, şerdir, nedir bir şey düşünüyor gibi. Biliyorsun arkadaşlar, biliyorsun gibi bir de bir kişi size çok da iyi bir kişi ve sanki bir karşınıza çıkacak biri var. Ve gerçekten sizi mutlu edecek biri var. Ve bu kişi seni mutlu edecek canım. Ve çok güzel bir aydınlık var. Bir sürü kişiler izliyor. Herkese bir şey var. Buradan bir yüreğiniz var. Sanki böyle ne yapacaksın da bir tarafta bilmiyor. Canın sıkılmış ama buradan nereye başvurayım, ne yapayım gibi bu derdin içinden çıkmak istiyorsun. Çünkü bir sürü kişiler canım benim, bir kişi bakmıyor. Herkese göre bir şey var içinden. Yani bazı olumsuz çıkacak, bazı olumlu çıkacak. Herkes düzgün çıkmayacak. Çünkü onun için herkese göre gibi biliyorsun bunun için yani biliyorsun bunun için siz kendiniz gibi. Bir de sanki bazı kişiler sanki arkanızda var. Ve bu nedir? Sanki bekliyorsun acaba. Ve buradan da gördüğüm kadar küçük kısmetler var. Üç parça halinde aile içinden duyacak haberler var. Bu haberlerin önemli değil ve yapmadığım bazı şeyler. Sen yapmadığın şeyler bazı demiş yapmış gibi. Yani bu artık e, sanki bir yem olmuş gibisin gibi bir durum var.
Canım kalbini kıran biri seni düşünüyor. Hala bu kimse seni çok düşünün gibi bir doğrusu. Bu Allah'ın izni ile kimse bu kadar kimse canım zaten bileceksin, sana açıklayacak, karşına çıkacak, duygularını açacak, bileceksiniz. Şimdi bir tesbih falı da bakacağız suyun arkasından, umarım olumlu olur hepiniz için Allah'ın izniyle. Dileğiniz olursan Allah gelecek, olmayacaksan Muhammed gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Fala fala Fatma istedere beytallahi hiznu hasen. Şu hazayı gelmesen de üzülmeyin, geneldir çünkü herkes için geçerli değil. Yani e, bazı kişilere e, dilekleri olur, bazı kişilere olmuyor. Ve onun için Bismillahirrahmanirrahim geneldir. Ne zaman izlersen o zamanın o günün olsun. Allah gelirsen dileğiniz gerçekleşiyor. Muhammed gelirsen gerçekleşmez. Niyet ettik. İyiyi alın, kötüyü evrene gönderin. Bismillahirrahmanirrahim. Fala fala Fatma istedere beytallahi. Haznu hasen şu hazaydır falan belki. Bismillahirrahmanirrahim. Cenneti ve nasıl. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ya Allah ya Rabbi. Benim elim değil, Fatma annemizin elidir. Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed. Arkadaşlar valla isterdim olsun ama gelemedi. Herkes geneldir. Üzülmenize gerek yok. İyi alın, kötüyü evrene gönderin ve gerçekten e, bunun için değmez yani. Geneldir. Özel isteyenler zaten söylüyor. Onlara da bakıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Falcı Anne YouTube'da bana destek verin. Hepinize selam olsun. Hepinizi çok seviyorum. Ve Rabbim sizinle olsun. Özel arayan, isteyen numara iki numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar sorununuz varsa, rüya görmüşse rüyanın tabirini ücretsiz yapıyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.